Çarşafı bulmuştu annesi. Yiğitcan gardolebin arkasına saklanmıştı. Hırçın, mıtrıktı Yiğitcan. Annesi ürkek ve kekremsiydi. Yiğitcan, özür dilerim anne. Annesi, neden bunu yaptın çocuğum? Yiğitcan, Aysun ablam beni dövdü anne. Aysun ablam mı dövdü çocuğum? Evet sevgili hanımlar, Berthold Fischerman'den İki Yatağın Öyküsü adlı hikayeyi oynadım. Evet, merhabalar sevgili hanımlar. Ay yine karşınızdayız. Çok eğlenceli bir program. Daha burada e, bu tür şeylerle e, bir çeşit kendimizi e, tatmin edeceğiz. İsterseniz e, programa geçelim. E, artık çünkü e, hepimiz kırk beş yaş üstüne geçince artık e, kocalar işte, e, oğlanlar e, şey, okulda, bitirenler mezun, bizi arayan soran yok. Dişiliğimizi de kaybettik. Artık psikopat olma derecesindeyiz. Menopoz bir yerden sıkıştırsın. Evde boş boş canın sıkılsın, bir yere gideme. Of. Ay sıcak basıyor, aç camı. Aç oradan klima aç, bir şey aç çocuğum. Cam aç, klima aç, bir şey aç oradan. Hay. Evet bugün e, gene can sıkıntımızı yenmek için Bilimum burada her hafta yaptığımız bazı manyaklıklardan e, bir tane daha yapalım istiyoruz. Çocuğumuzun beş yaşındaki terliğini buldum tavan arasından geçen. Ay o da çok garip bir hikayedir. Bulurken dedim ki ben dedim e, terliğe bakacağım dedim. Evdeki temizlikçi benim yardımcım var. E, dedik ve sen dedim bunu dedim sakın dedim atmayasın dedim. Abla dedi ben dedi senden dedi habersiz dedi başka dedi bir şey atmam dedi. Ben dedim seni dedim bunu peki dedim atmadığını nereden dedim bileceğim ben dedim. Abla dedi git bir tavan arasına bak dedi. Ben gittim tavan arasına bakınca abla dedi orada dedi koli var dedi. Kolinin altındaki dedi çekmeceyi çek dedi. O çekmecenin arkasındaki dedi koline bak dedi. Ben o kolinin arkasındaki çekmeceye bakınca bu terliği buldum. Şimdi e, çocuğa oyuncak lazım mesela. Terlikten hemen aklıma o geliyor. Artık terlikten hemen aklıma o geliyor. Sen manyak mısın be kadın? Git beş milyona bir tane Matchbox araba al. Niye uğraşıyorsun sen terlikle? Manyak mısın dedim. Kendi kendime alamadım. Bir çocuğun eski bozuk arabasını, e, ev hanımları, değerli hanımlar, çocuğun eski bozuk şizofrenler beni dinleyin. E, eski buradan bozuk arabanın tekerleğini bu şekilde arabayı söküyorsun. Tamam mı? Hırs da alıyorsun zaten böylece. Hayata olan derdini de. Buradan e, bunu bak nasıl <laughs> söküldü. E, bu terliğin içine altından buradan bunu böyle del. Delmek şeyiyle. Hı.
Bu bunu del. Bunu da buraya e, kocandan iste bir tane e, şey iste. Silikon tabancası. Bunu da buraya silikonu bas. Ay ne güzel oluyor. <laughs> Evet. Bu silikon tabancasını da buraya bas. Bu tekerli tekerliydi. Ee, buraya böyle. Bunu böyle koy. Ee, böyle bir şey oluyor. Ben tabii bunu daha boyamadım. Boyamadığım için böyle duruyor bu. Evet, e, mesela ufak çocuğum var değil mi? Ay aç şu camı. Sıcak basıyor, aç klima aç bir şey aç, bir şey aç. Sıcak basıyor, aç klima aç, buzlu su getir. Şu küvet doldur, buzlu içine sokacağım kendimi programdan sonra. Ee, duş başlığı. Artık duş e, yaparken duş başlığını e, buradan söktüm. Duş başlığını söktüm. Çünkü on sekiz senedir bunu kullanıyoruz, eve yeni duş başlığı alınmadı. Şu pisliğe bak. on sekiz senedir duşu sökerken de hizmetçim var benim, yardımcım. Yardımcıma dedim ki bu nasıl sökülüyor dedim acaba dedim bunu dedim böyle dedim vidasını dedim bu şekilde dedim açınca dedim bu duş başlığı dedim sökülüyor mu dedim bana keramettir acaba dedim bu duş başlığını ben dedim bunu dedim böyle sökersem keramettir dedim bana kızar dedim. Abla dedi eşin dedi sana kızmaz dedi. Niye dedim kızmaz için bana dedim keramettin dedim bu duş başlığını dedim fuzuli bir harcama olduğunu dedim düşünüyor dedim o yüzden yeni dedim duş başlığı almıyor dedim. Gidelim dedim bir tane alışveriş merkezine dedim oradan dedim bir tane duş başlığı aldım. O da dedik abla dedi hemen hemen arkasını çevirsen dedi söktüm. Ay sökünce hemen çocuğun gardırobun arkasından e, emziğini buldum. Çocuk bunu böyle emer. Böyle emer. Bunu emer çocuğun ağzına emziği ver çıkar ver çıkar tahmin edilemez bir şey oluyor artık. O yüzden de hemen silikon tabancası. Ay ne güzel tabanca. Yapamadın. Ev hanımları bozuksa kocamızın silikon tabancası arkadan ittirmek suretiyle. Evet. Ay. Ee, silikonu buna koyduk. Emziği biz de buna böyle oturtturuyoruz. Çocuğun ağzına bunu böyle olduğun yerden ver çıkar. Ver çıkar. Hiç emek harcama. Çocuk böyle dururken buradan ver çıkar ağzına. Bunu tabii ben daha granül boyayla çatlak deseni yapacağım bunun üzerine. Neden? Manyak olduğum için tabii ki çatlak deseni yapacağım buna. Ee, bir manyak gibi tabii ki. Ee, buna bu şekilde. Neden benim bu hayatım böyle? <laughs> Duygusal çalkantı oluyor. Duygusal çalkantı oluyor. Menopoza girince bütün manyak şizofrenler bilir beni. Buradan anlar beni ev hanımları inşallah duygusal çalkantı olur diye şey basar. <laughs> Ay geçen çok komik bir şey izledim. <laughs> Ay ben aç aç. Aç sıcak basın. Klima bir şey aç çocuğum oradan.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.